Bir insan hiç mi değişmez ya? Yine bıyıklı, yine top sakal.
Çocukluğundan belliymiş zaten.
Çocukluğumdan beri aynıymışım yani. Evet.
Sen de çok erken başlamışsın danslara.
Nasıl?
Çok erken başlamışsın sen de.
Ben büyük dans ederim yalnız. Kapışmayın benimle o konuda. Türk halkı bilir benim. Her Beyaz Show'un başında burada nasıl yıllardır neler yaptım yapmayacağım tabii de. Beyaz abiye soruyorum demiş. Beyaz abiye soruyorum. Beyaz Show'a geldim diye sevgilim beni terk etti. Dokuz yıl ediyor. Böyle ayrılık ilk defa görüyorum. Yardım eder misin? Kim bu arkadaş? Güney Yılmaz. Güney Yılmaz. Sen misin? Bir kalk bakayım abicim, bir göreyim. Beyaz Show'a geldin diye.
Aa.
Ne yaptı? Arkadan birisi bir şey ne yaptı? Güneyciğim kalkarken pantolonun çok büyük bir ihtimalle bütün arkası ve senin çatalı gördü oradan da onun için şey ona dönüyor yani. Sevgilin Beyaz Show'a geliyor diye terk etti seni dokuz yıldan sonra. Zaten ondan hayır gelmezmiş. Otur gel. Şaka, şaka söylüyorum şaka ama yani enteresan bir ayrılık.
E sen niye geldin kardeşim? Sen niye geldin eğer istemiyorsa kız arkadaşın?
Şu mikrofonu, mikrofonu ver bakalım ne diyor. Aa, ağlıyor mu?
Canım, ağlamıyor, hemen ajite etmeyin.
Vallahi. Ağlıyor musun?
Ağlıyor diyor. Ay ağlıyor diyor.
Yok.
Ağla. Ağla, açılırsın oğlum, ağla.
Gelmez ki. Ya o değil de şimdi e, anahtar onda. Eve giremeyeceğim. O sorun.
Abi çok güzelmiş ya. Bunun derdi başka, derdi. <laughs> Ya kız ayrılsa da olur, anahtar onda diyorsun yani, ne yapacağız diyorsun. Ay Allah'ım ya.
Telefon başında beklemek istemiyorum ya.
Ama... <laughs>
Hakan abi.
Telefon başında. Telefon başında bekle.
E, güzel kardeşim beklesen de gelmiyor zaten. Rahat ol o telefon.
Biz dokuz sene gidip geliyoruz zaten. En, en sonunda nişanı takacağım, alacağım babasından ama bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı olsun, hadi gel. Gel. Son konuşmayı da bize değil kendine yaptı. On senedir gelmiyor zaten. Vallahi en sonunda nişan takacağım, alacağım. Ya ben ne? Hayır ben vallahi s**erim böyle işin içine ya. Ben ne? Her şey mümkün mü demiş bir arkadaşımız. Mesela unutmak, unutamadım Beyaz abi demiş. Yine aynı arkadaşın olduğundan şüpheleniyoruz. Azra Akın kendini dünya güzeli olarak görüyor mu demiş. Görüyor musun ne? Bütün dünya görmüş onu. Dünya güzeli olarak.
Hakan Altun'u yemek yerken bir şey böleceği zaman bıçak mı kullanıyor yoksa çatalın yanını mı? <laughs> Güzel soru. Çok insani bir soru bence. Yani şu musun yoksa hani diye.
Hepimizin başına gelmişti.
Onu sormuşlar.
Evet.
Ay. Hangisi?
Gerek, gerekli olan hangisiyse oyum yani.
Peki. Atiye sevgilim beni engelledi. Ben onu çok seviyorum ama bana bildiğin tekme attı. Senin de tekme attığın sevgilin oldu mu? Kim bunu yazan?
Söylemez herhalde değil mi?
Yazıyorlar bir de söylemiyorlar. Bir de herkes yanındakini gösteriyor bu diye. Yanındaki de böyle yapıyor. Hiç kimsenin diyor bir ölme riski yaşadığı bir anısı var mı diyor. Korkunç bir anısı var mı diyor. Hoş bir konu değil ama var mı öyle bir ucundan döndüğünüz bir şeyler?
Yok, ölme riski değil de bir baygınlık geçirmiştim bir rekor denememde. Ama tabii bütün güvenlik önlemleri alındığı için öyle bir risk yoktu. Ee, ve hep böyle devam edecek bundan sonra da. Yani riskli bir şey yapmıyorum.
Sen dalmaya devam ediyorsun.
Ediyorum, evet. Yani bu aradan bir şeydi, benim hayallerimden birisiydi buraya katılmak.
Şimdi en son rekorun kaç? Yani dünyadaki sıralaman ne?
Hı hı.
Bir de onu sorayım sana.
Ee, dünyada yani yüz on metre dalışını yaptım. Ondan sonra bu rekor denendi tekrar. Ama yetmiş iki metreyle olan paletsiz branş hala bana ait. Yani paletsiz olarak daldığım rekor hala bana ait. Ee, bundan sonra da ama aktif sporculuğum devam edecek. Zaten o benim için bir tutku ve en büyük avantajı da ileri yaşlarda da yapılabilmesi. Ee, şimdi orada kazandığım becerilerle hani daha güçlü olarak yola devam edeceğim.
Harika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.